Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim bizlere, evlatlarımıza, ailemize, milletimize ve tüm müminlere, tüm ümmeti Muhammed'e bildiğimiz ve bilmediğimiz tüm hayırları ihsan eylesin ve bildiğimiz ve bilmediğimiz tüm şerlerden, kötülüklerden muhafaza buyursun. Ahir zamanın fitnesinden muhafaza eylesin. Bizi nasıl görmeyi murad ediyorsa Rabbimiz, sevgili Peygamber Efendimiz yarın mahşerde mahcup olmayacak, onu mahcup etmeyecek bir hayat nasılsa Rabbim o hayatı yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bizi salihlerle birlikte kılsın ve bizi salihler, sadıklar zümresine dahil eylesin. En Sevgiliye programında sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın saadet ismini, şerefli, keremli hayatını anıyor. Efendimiz'i tanımaya ve Efendimizin hayatında önemli iz bırakmış, dolayısıyla da İslam'ın şekillenmesine sebebiyet vermiş o nübüvvet semasının yıldızlarını da tanımaya çalışıyoruz. Fahri Kainat Efendimizin yanında, yöresinde Efendimizin sevdiği kim varsa, Efendimiz'den kaynaklanan sevgimizle ona karşı muhabbet besliyoruz. O Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kadar sevmiş, Efendimiz açısından, Efendimiz için ne kadar önem arz etmişse bizim sevgimiz, muhabbetimiz de o denli çoğalıyor. Mesela Hazreti Hamza radıyallahu anh ya da Hulefai Raşidin, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali keramallahu veçhe. Hazreti Hamza amca, ama her mümin amcasından daha çok amca diyerek onu anar. Yani eğer amcalık bir makamsa asaleten bu makamın sahibi Hazreti Hamza'dır. Halalık bir makamsa bu makamı asaleten sahibi Hazreti Safiye'dir. Ve biz vekaleten amca dediğimiz, hala dediğimiz, teyze dediğimiz ne kadar akraba talukatımız varsa sevgili Peygamber Efendimizin akrabalarından yola çıkarak adeta kendimizi onlarla bir kılmak, aynı olmak, aynileşmek için dolu dolu o isimleri zikrediyoruz. Bugün nasip olursa Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimizle Hazreti Ömer'in İslam'la şereflenmesi yeterse eğer programımız, zannetmiyorum ama Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimizin İslam'la şereflenmesi, bu çok da yabancı olmadığımız bir tablodur, sahnedir. Özellikle İslami alanda yapılan filmlerde Er-Risale, Çağrı diye izlediğimiz filmde Hazreti Hamza'yı temsilen o rolü gerçekleştiren şahsın Kabe-i Muazzama'nın yakınına gelip de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı e, muhafaza etmesi, o tavrı, edası hepimizin kalbini doldurmuştur. Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz'e karşı duyduğumuz sevgi, muhabbet çok farklıdır, çok yücedir, çok yüksektir. Bu yüzden de çok özel bir konu olduğunu ve sizin de e, iştiyakla dinleyeceğiniz, izleyeceğiniz bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Hazreti Hamza Efendimizin hayatına şöyle başlayacağız. Mustafa Asım Köksal Hocam İslam Tarihi isimli kitabında bu başlık altında Efendimizin amcası diyerek başlıyor ve bizi konuya dahil ediyor ve biz de bir saadet asrı yolculuğunu Hazreti Hamza Efendimiz'i bahane ederek yapıyoruz. Hazreti Hamza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası olup Süveybe Hatun önce Hazreti Hamza'yı sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi emzirmiş olduğu için Hazreti Hamza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşiydi. Amcası ve aynı zamanda süt kardeşiydi. Sebebi Süveybe Hatun hem Hazreti Hamza'yı emzirmiş hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı emzirmişti. Hazreti Hamza nübüvvetin altıncı yılında Müslüman oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kırk altı yaşındaydı dolayısıyla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün Safa tepeciğinin yanında oturduğu sırada Ebu Cehil'le Adi bin Hamra ve İbni Esda oraya uğradılar. Ebu Cehil, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sövüp saydı. İslam dinini ayıplayıp, peygamberliğini tahkir etme gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiç sevmediği şeyleri söyleyip kendisini çok incitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise ona hiçbir şey söylemedi, kalkıp evine gitti. Abdullah bin Cüda'nın azatlı kölesi bir hatun, evinden Ebu Cehil'in bütün söylediklerini işitmişti. Ebu Cehil, Peygamberimize söyleyeceklerini söyledikten sonra Kabe'nin yanında Kureyşlerin toplandıkları yere gitti, onlarla oturdu. Çok geçmeden Hazreti Hamza yayı omzunda olduğu halde avlanmaktan dönüp oraya geldi. Derler ki Hazreti Hamza için aslan avcısıdır. Yani öyle bizim işte balık av, av, avlama, efendim işte keklik avlama ya da böyle avcı, avcı ama böyle avcı değil, aslan avcısı. Kendisi avcıydı, daima avlanmaya giderdi. Avlanmaktan döndüğü zaman Kabe'yi tavaf etmedikçe, sonra da Kureyşlerin toplantı yerine uğrayarak onları selamlayıp kendileriyle biraz konuşmadıkça evine gitmezdi. Hazreti Hamza, Kureyş yiğitleri arasında en şerefli ve en güçlü olanı, taşkınlığa ve haksızlığa hiç dayanmayanıydı. Safa tepeciğinden Kabe'ye doğru giderken azatlı cariye ona, "Ey Ümare'nin babası, kardeşinin oğlu Muhammed'e biraz önce Ebul Hakem Amr bin Hişam tarafından yapılan kötülüğü görmüş olsaydın sen hiç dayanamazdın" dedi. Çünkü işitmişti Ebu Cehil'in Resul-i Ekrem Efendimiz'e söylediklerini. Azatlı bir köleydi ama Hazreti Hamza'yı bilgilendiren o oldu. Onu orada otururken bulup sövdü, saydı, hoşuna gitmeyecek şeyler söyledi, incitti. Sonra da dönüp gitti. Böyle söyledi azatlı köle kadın. Muhammed ise ona hiçbir şey söylemedi dedi. Yüce Allah Hazreti Hamza'nın iyiliğini dilediği için kendisi kadının söylediği şeylerden son derece öfkelendi Ve hiç kimsenin yanında durmayıp Ebu Cehil'le karşılaşınca ona yapacağını yapmak üzere hızla Mescid-i Haram'a girdi. Ebu Cehil'in Kureyşlilerden bir cemaat arasında oturduğunu gördü. Ona doğru vardı, başucuna dikildi, hemen yayını kaldırıp onun başına şiddetle vurdu, başını fena halde yaraladı. Sen misin ona sövüp sayan? İşte ben de onun dinindenim. Onun söylediğini söylüyorum. Gücün yetiyorsa o yaptıklarını bana da yap bakayım dedi. Ebu Cehil'in mensup bulunduğu Mahzum oğullarından bazı kimseler Hazreti Hamza'ya karşı Ebu Cehil'e yardım etmek üzere ayağa kalkıverdiler. Ve ona biz seni dininden dönmüş görüyoruz dediler. Hazreti Hamza onun yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin hak ve gerçek olduğu bence belli olmuştur. Beni ondan kim men edebilir? Ben Muhammed'in Resulullah olduğuna şehadet ediyorum. Onun söyledikleri hak ve gerçektir. Vallahi ben ondan ayrılmam. Eğer sözünüzde sadıklarsanız haydi bana engel olun bakayım dedi. Ebu Cehil kendi kavminden olanlara bırakın Ebu Ümare'yi. Vallahi ben onun kardeşinin oğluna çok kötü sövüp saymıştım dedi. Yani haklı, bırakın. Hazreti Hamza evine dönünce şeytan ona vesvese vermeye ve sen Kureyşlerin seyyidi, ulu kişisiydin. Şu dinden dönen kişiye uyup atalarının dinini bıraktın ha? Kendi kendine konuşmaya başlıyor. Ölmek bu yaptığın şeylerden senin için daha hayırlıdır diyerek kalbini, zihnini karıştırmaya başladı. Öfkeye kapılarak ben de onun dediği üzereyim deyip babalarının ve kavminin dinini bıraktığına pişmanlık duyar gibi oldu. Geceyi gözüne uyku girmeksizin ağır bir iş ve şüpheler içinde geçirdi ve ey Allah! Şu yaptığım şey doğruysa onun doğru olduğunu kalbime tasdik ettir. Değilse bu hususta benim için çıkar yolu kalbime doğdur diyerek Allah'a yalvardı. Sonra da Kabe'ye gidip göğsünü Hakk'a açmasını ve kendisinden şüpheyi, şüphelenmeyi gidermesini Yüce Allah'tan diledi. Ertesi gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vardı. Uykusunu kaçıran şüphe ve tereddütlerini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. Ey kardeşimin oğlu, ben öyle bir iş içine düştüm ki onun çıkış yolunu bilemiyorum. Ey kardeşimin oğlu, senin bana bir söz söylemeni çok arzu ediyorum dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona vaaz ve nasihatte bulundu. Ahiret azap ve nimetlerini anlattı. Onu azapla korkuttu, cennetle sevindirdi. Yüce Allah Hazreti Hamza'nın kalbine imanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriyle yerleştirdi. Kalbini yakinle doldurdu. Hazreti Hamza bu yolda söylediği bir şiirinde şöyle dedi. Kalbimi İslamiyet'e, Hanif olan dine yönelttiği zaman Allah'a hamd ettim. O din ki kullarının bütün yaptıklarından haberdar olan, hepsinin iyisini kötüsünü bilen, masiyetleri sebebiyle kendilerini açlıktan, susuzluktan öldürmeyip lütfuyla muamele eden, kudretiyle her şeye üstün gelen Rabbül Alemin tarafından gelmiştir. Onun emirleri bize okunduğu zaman kalp ve akıl sahibi olanların gözlerinden yaşlar boşanır. Onlar apaçık Kur'an ayetleri olarak Ahmet'e gelmiştir ki, Ahmet Mustafa içimizde sözü dinlenir ve kendisine boyun eğilir biridir. Hayır, vallahi biz o kavimle aramızdakini kılıçla halletmedikçe kendisini hiç kimseye vermeyiz. Ona yardımı kesmeyiz. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevindirdi ve güçlendirdi. Hazreti Hamza, Yüce Allah'ın dinini kendileriyle güçlendirdiği sayılı kişilerdendi. Allah ondan ebeden razı olsun. Hazreti Hamza Müslüman olunca Kureyş müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapa geldikleri işkencelerin bir kısmından vazgeçtiler. Şimdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin Mescid-i Haram'da müşrikleri İslamiyet'e davet edişi diyeceğiz. Hazreti Hamza'nın Müslüman olduğu gündeydi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında o sırada toplu bir halde otuz sekiz veya otuz dokuz sahabe bulunuyordu. Hazreti Ebu Bekir, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlarla birlikte Mescid-i Haram'a gidip herkesi İslamiyet'e davet ve teşvik etmesi için ısrar ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ey Ebu Bekir, biz henüz azız, bu işe yetmeyiz buyuruyordu. Hazreti Ebu Bekir ısrar edip durunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte Darul Erkam'dan çıkıp Mescid-i Haram'a gitti. Müslümanlardan her biri Mescid-i Haram'da bulunan kendi kabilelerinden insanların yanlarına dağıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturduğu sırada Hazreti Ebu Bekir ayağa kalkıp halkı Allah'a ve Resulullah'a inanmaya davet edince müşrikler Hazreti Ebu Bekir'in ve Müslümanların üzerine yürüdüler. Hazreti Ebu Bekir'i ve oradaki Müslümanları Mescid-i Haram'ın her tarafında en şiddetli bir şekilde dövmeye başladılar. Hele Hazreti Ebu Bekir'i fasık Utbe bin Rebiya karnının üzerine çıkıp çiğnedi, yüzünü demir ayakkabılarıyla tekmeledi, şişirdi. Hazreti Ebu Bekir'in yüzünde burnu belirsiz oldu. Kabilesi olan Teymoğulları gelip yetişince Müşrikler Hazreti Ebu Bekir'den uzaklaştılar. Teymoğulları Hazreti Ebu Bekir'i baygın bir halde bir örtünün içinde evine götürüp koydular. Kendisinin öleceğini sandılar. Hemen geri dönüp Mescid-i Haram'a girdiler ve vallahi Ebu Bekir ölecek olursa biz de muhakkak Utbe bin Rebia'yı öldürürüz dediler ve yine Hazreti Ebu Bekir'in yanına döndüler. Hazreti Ebu Bekir ancak günün sonuna doğru kendine gelip konuşabilmiş ve Resulullah ne yapıyor, ne haldedir diye sormuştu. Müşrikler ona dil uzatmaya ve hakaret etmeye başlamışlardı deyip durmuştu. Teymoğulları Hazreti Ebu Bekir'in yanından kalktılar ve ayrılırken annesi Ümmül Hayr'a bir şey yemek veya içmek isteyip istemediğini kendisine bir sor bakalım dediler. Ev tenhalaşınca annesi Ümmül Hayr Hazreti Ebu Bekir'e bir şey yesen içsen deyip duruyor. Hazreti Ebu Bekir ise Resulullah ne yapıyor, ne haldedir diye soruyordu. Ümmül Hayr vallahi arkadaşın hakkında benim hiçbir bilgim yok dedi. Hazreti Ebu Bekir öyleyse Ümmü Cemil binti Hattab'a git, Resulullah'ı ondan sor dedi. Ümmül Hayr Ümmü Cemil'in yanına gitti ve Ebu Bekir senden Muhammed bin Abdullah'ı soruyor dedi. Ümmü Cemil ben ne Ebu Bekir'i ne de Muhammed bin Abdullah'ı tanırım. İstiyorsan seninle birlikte oğlunun yanına kadar gideyim dedi. Ümmül Hayr olur dedi. İkisi birlikte Hazreti Ebu Bekir'in yanına geldiler. Ümmü Cemil Hazreti Ebu Bekir'i böyle yerlere çalınmış, mahvolmuş bir halde bulunca kendisini tutamayarak çığlık kopardı. Vallahi sana bunu yapan bir kavim muhakkak azgın ve sapkındır dedi. Ben senin öcünü onlardan almasını Allah'tan diler ve umarım. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah ne yapıyor, ne haldedir diye sordu. Ümmü Cemil, şu annen onun hakkında söyleyeceğimi işitir dedi. Ümmü Cemil, Hazreti Ebu Bekir ondan sana hiçbir kötülük gelmez dedi. Bunun üzerine Ümmü Cemil, selamettedir ve iyidir Resulullah dedi. Hazreti Ebu Bekir, şimdi nerededir o diye sordu. Ümmü Cemil, Erkam'ın evindedir dedi. Hazreti Ebu Bekir, Allah'a andolsun ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitmedikçe ne bir yiyecek tadarım ne de bir içecek içerim dedi. Ortalık sakinleşip halk evlerine çekilinceye kadar bekledikten sonra annesi ve Ümmü Cemil koltuklarına girerek Hazreti Ebu Bekir'i Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürdüler. Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizi görür görmez kendisini üzerine attı ve Efendimiz'i öptü. Orada bulunan Müslümanlar da Hazreti Ebu Bekir'e sarıldılar. Hazreti Ebu Bekir'in hali Peygamberimizi son derece rikkate getirdi. Hazreti Ebu Bekir, babam anam sana feda olsun ya Resulallah. O fasık adamın yüzümü gözümü belirsiz etmesinden başka bir sıkıntım yok dedi. Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah, şu annem ebeveynine ve çocuklarına karşı çok iyiliklidir. Sen mübareksin. Onun için Allah'a dua ve kendisini de İslamiyet'e davet et. Belki Allah senin sayende onu cehennem ateşinden korur dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için Allah'a dua edip kendisini Allah'a imana davet edince Ümmül Hayr Müslüman oldu. Allah Teala hepsinden razı olsun.
Sevgili izleyiciler, değerli kardeşlerim, nasip olursa böyle her programda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzide ashabının İslam'la şereflenme anını okuyacağız, hayal edeceğiz, tasvir etmeye çalışacağız. Yani yapılan tasvirleri sizlere takdim etmeye çalışacağım. Rabbimizden temennimiz de şu dünyada isimlerini anarak şereflendiğimiz bu sahabe efendilerimiz de bizi birlikte kılması. Bir sonraki programda tekrar görüşme ümit ve duasıyla Allah Teala'ya emanet olun.